Ha, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Han Cheng sanal bebeği nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Hadi başlayalım. Şimdi buradan ka- karakterlerimiz var. Bu tavşan mesela. Burada tavuk var. De birkaç tane kaçtı?
yüz altmış sekiz.
yüz, yüz altmış sekiz tane hayvan ve bir tane insan var sanırım. Evet. Bunlardan birini bu Bu tuştan seçiyoruz. Göstereyim. Şuradan. Böyle. Bazı şeyleri hiçbir şey anlaşılmıyor. Şu mesela bu. Hiçbir şey anlaşılmıyor.
Bir bana döndür. Tuşlarını da bir çekelim. Yazıları görünsün.
Şöyle.
Bekle.
İngilizce yazıyor.
Evet, tamam.
Şeyler. Balık. Bu arı bu arada kelebeğe benziyor daha çok.
Hı hı.
Gerçekten dediğim gibi hiçbir şey anlamıyorsunuz bazılarından. Aha da bu. Ne bu?
<clears throat> Evet, bir tanesini seç bence artık.
Tamam. Şurada bir tane benim beğendiğim vardı. Buradan bunu seçiyorum.
Tamam.
Şu tuşa basıyoruz.
Hı hı.
Seçmek için. Şimdi buradan e, kaç saat?
Şu an saat bakalım.
Saati ayarlıyoruz buradan. Şu tuşa basıyoruz.
on sekiz sıfır sekiz.
on sekiz ayarlıyoruz bunu. Buradan ve on sekiz.
Evet.
Buraya basıyoruz.
Hı hı.
Şimdi tekrar sıfır sekiz.
Evet. Evet.
yedi, sekiz. Buraya basıyoruz tekrardan.
Hı hı.
Ve buradan bir tane isim seçiyoruz. Mesela böyle bir isim var. Ben çok anlayamıyorum <laughs> şu anda. Böyle Tom. Ben daha çok Joe'yu tercih ediyorum.
Tamam, hepsini gösterseydin isimleri. Olsun.
Pardon. Bu böyle mesela bu yaşını gösteriyor. Şu anda sıfır olduğu için ya, burası da yemeği gösteriyor. Ne kadar yemek verdiğimizi. Buradan yemek. Bir tane böyle bir yemeğimiz var.
Sushi.
Sushi. Bu ne?
Pasta.
Pastamız var bir de. Ben pasta yedireceğim. İkisinde de ayrı sesler çıkıyor bu arada yerken.
Hı hı.
Buradan şöyle şu şuradan tuvalete girince buraya basıyorsun.
Bana doğru çevir.
Zaten kendiliğinden görünüyor tuvalet yapınca.
Evet, nereden kaydırdığını da anlat bence şu tuşla hani bunlara
Ha. Şu şu tuşla kaydırıyorum. Bu tuşla da
seçiyorsun.
seçiyorum. E, çıkmak istediğimde de bu tuşa basıyorum.
Hı hı.
Bu da hepsini en başa saran resetleme tuşu.
Evet.
Bu neydi? Bu ne işe yarıyor? Bu da bu tuşla aynı görevi görüyor neredeyse.
Evet.
Bu, buradan oyunlar var. Mesela göstereyim bir saniye. Bu. Bir de bu var.
Hı hı.
Şöyle bir oyun. Ben bunu bilmiyorum. Bir de shop diye bir şey var. Oradan alışveriş yapabiliyorsun.
Hı hı.
Paranızı nerede göster?
Oyun oynarken para kazanıyoruz.
Evet, pa para kazanıyoruz. Oyun, buradaki oyunlardan para kazanıyoruz.
Hı hı.
Bu neydi? Bu ne, anlamadım ben bunu.
Bakayım. Bir bas bakalım.
Kalp ölçme gibi bir şey herhalde. Dur bir saniye. Bu.
Bas ona. Bas bakalım ne yapıyor?
Aldıklarım sanırım buradakiler yani.
Bilmem.
Bir şey yaptı.
Burada da bir şeyler öğreniyor olabilir. Bak. İşe gidiyor olabilir mesela.
Aa, on... Evet.
Anladın mı?
İşe gitmiş olabilir. Şu anda tekrardan yemek istedik.
Hı hı, bak.
Karnı acıktığında şu şuradan bu yanıp sönünce şey oluyor.
Bir göster ekranı. Yanıp sönüyor orada. Parmağını çek. Parmağını çek. Evet.
Yemek veriyoruz. Bir de aynı şekilde bir tane de böyle nasıl desem bir şey düşünce gibi bir şey beliriyor. Onda da şuraya giriyorsun bir saniye. Şuraya. Buraya giriyorsunuz.
Bana çevir.
Şuraya.
Evet.
Oraya girdiğinizde de hasta ol- olduğunda oraya iyi, oradan iğne yapılıyor.
Hı hı.
Burada da yaş, yaşına girdiğinde şu kısımda yaşına girdiğinde orası yanıp sönüyor.
Çevir. Evet.
On, on, ondan sonra da posta geliyor.
Posta geliyor. Böyle tıklayıp sonra tekrar
Şuraya basıyoruz. Ondan sonra buraya tekrar bastığında evet.
postayı açıyoruz. Bas bir daha bakalım.
Ama ba- bastığında şu anda eh diyecek ama bak böyle bir liste.
Evet, çünkü posta gelmedi. Hı hı.
Okula da buradan gönderebiliyorsunuz. Şuradan.
Evet, okulu da göster.
Burası böyle.
Hı hı.
Burası tahta, burası da sıra. Öğretmen.
Evet.
Ondan sonra
Yaşı nasıl büyüyordu?
ha pardon. Şuraya şura şuradan öğrenebilirsiniz yaşını.
Hı.
Benimki sıfır yaşında olduğu için burada bir yemek yediği için buraya bir gösteriyor. Şuradan bir taktik vereyim. Buradan yaşını büyütebiliyorsunuz. Dört kere bastı okula gönderip yaşını büyütebiliyorsunuz.
Okula gönderelim.
Dört kere basıp buradan e-postayı açıp yaşına gidiyor.
Hı hı. Birkaç kere yap istersen göstermiş olalım.
Göstereyim. Böyle gidiyoruz. Heh, e-postamız geldi.
Emin misin? Evet, geldi.
Buradan böyle. Bazen tuvalete çıkabiliyor, para da verebiliyor.
Hı hı. Bana doğru da çevir.
Şöyle açıyoruz.
Evet, bakalım ne çıktı? seksen sekiz altın.
seksen sekiz altın.
Evet.
Bazen tuvaletini de yapabiliyor.
<laughs> Evet, doğru. Evet, tuvalete gelince
Şu tuşa işte buradan böyle temizliyor.
klozet simgesi var. Evet.
Arkadaşlar şu çok uzun süre tuşlarına basmadığınızda kendi ve dokunmadığınızda kendine uyuyor ve uyandırmak istediğinizde şu cancel tuşuna basıyorsunuz. Bay bay arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.